Herkese merhaba. Bugün sizlere Mağusa Limanı'nda hamal olarak çalışan Ali'nin hikayesi olarak bilinen Mağusa Limanı türküsünün hikayesini anlatacağım. Eğer hazırsanız başlıyorum. Ali, teninin esmerliğinden ötürü Arap lakabını almıştır. Arap Ali genç yaşta severek evlenmiş ve üç çocuk sahibi yürekli bir baba olmuştur. Güçlü ve kuvvetli bir delikanlı olan Ali, her akşam işi bittikten sonra çalıştığı limana yakın olan meyhaneye gider ve günün yorgunluğunu bu meyhanede bir şeyler içerek atarmış. Arap Ali'nin yiğitlikleri o zaman da konuşur, farklı hikayelere konu olurmuş. Günlerden bir gün ise o korkunç olay yaşanmış. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. Alman Harbi devam ederken bir yandan İngiliz teyakkuzda. Her yerde silahlı İngiliz askerleri kol gezmekte. Arap Ali o gün yine tüm gün çalıştıktan sonra meyhanenin yolunu tutmuş. Meyhanede halka eziyet eden, saygısız tavırlarıyla kahkahalar atan, olay çıkaran İngiliz sömürgesine ait yedi Hint askerini görmüştür. Sertliğinin yanında yüreği insan sevgisiyle dolu olan Arap Ali, her zaman haklının yanında durması, haksızlıklara boyun eğmemesiyle bilinen yiğit bir delikanlıdır ve yaşanan bu olaya sessiz kalamaz. Ertesi gün ise Arap Ali iş çıkışı yine meyhaneye gider. Orada onu tüfeklerinde süngü takılı olan yine aynı yedi Hint askerinin beklediğini görür. İçlerinden birisi Ali'ye doğru bir hamle yapar. Arap Ali gelen ilk askeri güçlü yapısıyla bir yumrukta yere indirir. Bu olayın akabinde üzerine doğru gelen altı askerin ise süngü darbelerine direnemez. Ali bu askerlerle boğuşurken yumruğu ile yere serdiği ilk asker öfkesiyle ona süngüsünü saplar. Vücuduna süngü saplanan Arap Ali hızlı bir şekilde kan kaybetmeye başlar. Yedi Hint askeri ağır yaralı olan Ali'yi sürükleyerek ibret-i alem için Ali'nin hamal olarak çalıştığı ünlü Mağusa Limanı'na götürerek orada bırakırlar. Bu acı olayı işiten Ali'nin eşi koşarak Mağusa Limanı'na varır ve kanlar içerisindeki eşinin yanı başına gider. O esnada Arap Ali'nin ağzından şu son sözler dökülmektedir. İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Mağusa Limanı limandır liman, beni öldüren de yoktur din iman. Bu Ali'nin son sözleridir. Ali'nin acılı eşi ise uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldun, yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun der. Bu sözleri duyup oldukça etkilenen çevre halkı ise bu sözlerden yola çıkarak bu bozucu olayın anısını nesillerden nesile aktaran ünlü Mağusa Limanı türküsünü yaparlar.